أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Aziz dostlar, İmam Ali Aleyhisselam'ın bir mektubundan bahsediyorduk ve en son şurada kalmıştık. İmam Ali Aleyhisselam kendisinin boşuna yaratılmadığını, Allah'ın insanı yaratmada bir hedefinin, amacının olduğunu bildirmiş ve devamında şöyle demişti: İşsiz, güçsüz gezeyim, boş işlerle meşgul olayım, sapıklık ipini çekeyim veya şaşkınlık yoluna gireyim diye yaratılmadım ben. Ve İmam Ali Aleyhisselam buyuruyor ki, sanki içinizden birinin, karşısındaki insanlardan birinin şöyle dediğini duyar gibiyim diyor. Ebu Talib'in oğlunun, yani Hazreti Ali'nin kendisinin yediği buysa, zayıflıktan akranlarıyla savaşa, yiğitlerle dövüşe gücü yetmez. Yani İmam Ali Aleyhisselam yiyeceklerden, dünya lezzetlerinden, çekiciliklerinden az bir miktarla yetiniyor. Bu haldeyken nasıl düşmanla savaşabilir? Güçsüz düşmez mi? Böyle birinin düşüneceğini söylüyor ve oradakilerden bir tanesinin böyle düşündüğünü söylüyor. Ve ona cevaben diyor ki, bilin ki sahralardaki, yani çöllerdeki ağaçlar daha katı ve sert, yani sağlamdır. Bağ bahçe içindeki ağaçlar ise daha fazla zayıf ve naziktirler. Çorak topraklarda biten ağaçların ateşi daha kuvvetli ve koru da daha geç söner. Evet, yani zorluklar içinde, acılar içinde, zayıflıklar içinde şuurlu düşünen bir insan için bunlar onu yetiştirir, onu güçlendirir ve daha mukavim ve mücadeleci kılar. Ve bu tür bitkiler, ağaçlar sağlam olur ve güçlü olur.
Kendisinin de öyle olduğunu ima ediyor. Ben Resulullah'ın nurundan bir nur ve pazısının dirseği konumundayım. Yani ben ve peygamber nurlarımız aynı. Allah bize nur vermiş, bizi önder kılmış, bizleri seçmiş ve üstün kılmıştır. Ve peygamberle biz de aynı tohumdan çıkmışız. Yani ağaçlarımız bir. Aynı ağaçtan çıkan iki dal gibiyiz. Veya kendisini peygambere olan nispetini elle kol, pazı olarak gösteriyor. Yani biz birlikteyiz. Peygamberle aynı nurdan yaratılmışız. Aynı birçok özelliğe sahibiz. Vallahi bütün Araplar benimle savaşmak için de birbirleriyle yardımlaşsalar bile yine ondan yüz çevirmem. İmkanlar ölçüsünde ona koşar ve ekin aralarındaki taştan temizlensin diye yeryüzünü şu aksi ve ters adamdan temizlemek için mücadele ederim. Yani ben din yolunda, Allah yolunda, insanlık yolunda bütün Araplar bir araya gelseler, benim karşıma çıksalar ve benimle savaşmak isteseler bile ben kaçmam ve gücüm yettiğince onlarla savaşırım ve hak yolunda gerekeni yaparım. Ve bir tarlada bulunan taşlar var. O taşları temizlemek gerekir. İmam Ali de Muaviye'yi buna benzetiyor. O tarlalar arasındaki ekine zarar veren taş konumunda görüyor. İki yüzlü, münafık ve Müslümanlar arasında kendini Müslüman gösterip Müslümanlıktan faydalanan, onun yararlarından istifade eden birine benzetiyor ve onu yok etmek için de mücadele ettiğini ve edeceğini de söylüyor bu gibi insanlarla. Ve devamında buyuruyor ki: Ey dünya, benden uzaklaş, yularını boynuna attım, dilediğin yere git. Pençenden kurtuldum, tuzaklarından sıyrıldım, sürçme yerlerinden uzak kaldım. Süslerinle, güzelliğinle mahvettiğin ümmetler, oyunlarınla güldürüp aldattığın nesiller nerede? İşte onlar kabirlerde rehin olup yatmışlardır. Yani dünyaya, dünyadaki lezzetlere, çekiciliklere, aldatıcılıklara, insanı gaflete sürükleyen şeylerden ve insanı aldatan, tuzağa düşüren dünyevi bütün tuzaklardan kurtuldum. Çünkü ben her şeyi çok iyi bildim, anladım ve ona göre de gerekeni yaptım, hareket ettim.
Ve kendisine dünya ve dünyadaki dünyevi lezzetlerin kendisine hakim olamayacağını, onların tuzağına düşmediğini ve düşmeyeceğini söyleyip, birçok insanın ise dünyadaki makama, mala, mülke, çıkara, menfaate taptığını ve bu imtihanı kaybettiklerini ve zarara uğradıklarını ve yaptıklarıyla kabirde baş başa kaldıklarını bildiriyor. Ey dünya, vallahi eğer sen görünür bir şahsiyete, tutulup dokunulabilir bir bedene sahip olsaydın, uzun emellerle aldatıp sonra kandırarak helak çukuruna attığın ümmetler ve telef ettiğin, belalara uğrattığın, dönüşü olmayan, varanından haber alınmayan yerlere attığın sultanlar için sana Allah'ın hadlerini uygulardım. Yani dünyanın eğer görüken bir şey olsaydı, ete kemiğe bürünen bir kişiliği olsaydı, ona insanlara verdiği zarardan dolayı Allah'ın vermiş olduğu cezaları ona uygulayacağını söylüyor ve bunu da yapacağını söylüyor. Ve heyhat, senin sürçme yerlerine ayak basan kayarak düşer, dalgalarına düşen boğulur ama senin tuzaklarından uzaklaşan başarıya ermiştir. Yani seni tuzaklarına düşen, sana aldanan, senin iç yüzünü göremeyen, buna göre hareket etmeyen, seni gerektiği gibi tanımayan kişi zarara uğramıştır, tuzağa düşmüştür ve boğulmuştur. Ama tam tersi, aksine hareket edenler, aksini düşünenler ise senden kurtulmuş ve başarıya, mutluluğa ermiştir. Senden kurtulup da selamete eren kimsenin geçimi dar olsa ne çıkar? Yani dünya geçim dar olsa da, sıkıntılar olsa da, ebedi bir hayatın imtihan yeri olduğundan dolayı geçicidir ve oraya göre, oraya için yaratıldığımızdan dolayı geçici sıkıntılar biter ama ebedi mutluluk bize baki kalır. Onun yanında dünyanın zevale ermesi yakın bir gün gibidir. Yani sahile her şey geçip gider, gün biter, güneş doğar. Benden uzak ol, vallahi ben sana zelil edesin diye boyun eğmem. Uzaklaş benden, sen <laughs> beni aldatacak yapıya sahip değilsin. Çünkü Allah'ın yardımı benim üzerimde ve ben de Allah'a gerçek bir kul oldum ve bu yolda elimden geleni yaptım.
Çünkü eğer sana boyun eğsem beni zelil edeceksin, alçak edeceksin, şerefimi düşüreceksin, beni acılar içinde kıvrandıracaksın. Beni istediğin yere çekesin diye irademi sana teslim etmem. Ben hür yaratıldım. Ben ona sadece kul olurum, Allah'a kul olurum ve kimsenin esiri olmam. Onun çektiği esirlerin boynundaki ip gibi kendimi oraya buraya çektirmem. Beni istediğin yere çekesin diye irademi sana teslim etmem. Allah'a iradesi müstesna bir yeminle yemin olsun ki nefsimi katığı tuz olan bir ekmek parçasıyla yetinip sevinecek duruma gelinceye kadar terbiye ederim. Ve gözlerimden suyu çekilmiş, akıntısı kurumuş bir pınar haline getirinceye kadar da gözyaşı dökerim. Otlayan, karnını doyurunca yan gelip yatan bir hayvan veya yayılıp doyunca ağılına dönen koyun sürüsü gibi Ali de azığını yiyip uykuya mı dalar? Yani biz hayvanlarla aynı mıyız? Hayvanlar yiyip içip yatarlar. Biz böyle miyiz? Bunun şükrü nerede? Bunun teşekkürü nerede? Bunun sahibimizin istediği şekilde hareket etmek nerede? Ebedi mutluluğa ulaşmak nasıl? İlahi rızaya kavuşmak nasıl bir şey? İnsanda bu var, hayvanda bu yok. Biz de hayvan gibi mi olalım? Ali de azığını yiyip uykuya mı dalar? Görevini yapmaz mı? Bunca seneden sonra ovada otlayan, merada yayılan hayvanlara dönerse gözleri aydın olsun. Ali bunu yapmaz. Rabbinin farz kıldıklarını eda eden, uğradığı meşakkatlere sabreden, geceleri uykusunu terk eden, uykusu onu yendiğinde de yeri kendisine döşek, kolunu da yastık kılan, kıyamet gününün korkusundan gözlerine uyku girmeyen, yanları döşek yüzü görmeyen, dudakları gizlice Rabbinin zikrini fısıldayan, devamlı diledikleri bağışlanma sebebiyle günahlarından arındırılanlara ne mutlu. İşte onlar Hizbullah'tır. Haberiniz olsun, Allah'ın hizbi kurtuluşa erenlerin ta kendisidir. Allah'tan kork ey İbni Huneyf, sahip olduğun ekmeğinle yetin. Bu cehennem ateşinden kurtulman için sana yeter. Evet, mektup burada bitiyor. İnşallah bu mektupta alacağımız bazı dersler var. Onları da inşallah bir dahaki sefere sizlerle paylaşacağım. İnşallah İmam Ali de bize bir nazar eder. Biz de onun yolunda gider, onu, peygamberi, Ehl-i Beyti ve hepimizin Rabbi